Merhaba, ders başlıyor. Bu akşam 3 Nisan akşamı. Ne yazık ki Sağlık Bakanımız salgının henüz başındayız dedi. O nedenle salgını konuşmayalım ama aile ilişkilerini konuşalım istedim. Çünkü son günlerde pek çok yerden bana bu konuda söyleşi teklifi geldi. Efendim, elimizde olmadan ailemizle uzun bir süre bir arada yaşamak zorundayız. Belki önceden çok daha özlediğimiz bir şeydi bu. Ah şöyle evde olsam, birkaç gün işe gitmesem, rahat rahat evde dinlensem, işlerimi yapsam, ailemle bir arada olsam. Evet ama işte o günler şu anda zorunlu olarak yaşıyoruz. Belki de zorunlu olduğu için bunun hiç de düşündüğümüz gibi olmadığını, hayal ettiğimiz gibi olmadığını görüyoruz. O halde bugünlerde kendimize, ailemize, yaşadıklarımızı daha fazla sorun haline getirmemek için neler yapabiliriz? Bir bakalım. Bu konuda birkaç şey söyleyeyim istedim. Efendim önce hemen eylemsel olarak bazı pratik önerilerde bulunmak istiyorum. Tabii her aile bu süreci kendi koşulları içinde yaşıyor. Şu anda ailenizde kaç kişisiniz? Koşullarınız nasıl? Sıkıntılarınız, sorunlarınız nasıl? İşte önce bunları bir değerlendirmekle başlayın istiyorum. Şöyle büyükçe bir kağıt alın. Efendim bu kağıdı ikiye bölün. Bir tarafa olumlu yanlar, bir tarafa olumsuz, kısıtlayıcı yanları düşünüp yazmayla başlayın. Lütfen ailedeki her üye bu sayfaya, her iki tarafa da birkaç şey yazsın. Ama koşul şu, sadece olumsuz şeyleri yazmayacaksınız. Hatta olumsuz, kısıtlayıcı, sınırlayıcı olarak düşündüğünüz şeyleri yazdığınız sütuna kaç tane yazıyorsanız onun 2 katı kadar da olumlu şeyler bulmaya, olumlu şeyleri araştırıp, keşfedip yazmaya çalışacaksınız. Ailedeki bütün üyeler lütfen bunu yapsınlar. Kimse kimseyi sınırlamadan, kimse kimsenin yazdığına eleştiri getirmeden ya da alay etmeden özgürce yazmaları için bir fırsat verin. Bunu ailedeki küçüklerden, ortancalardan birisi organize edebilir. Efendim, Yazı yazamayacak kadar küçük olanların da görüşlerini sorarak lütfen o büyük kağıda ya da bir kartona, bunu duvarınıza, bir sütuna, evin görülebilecek bir yerine asın ve aklınıza geldiği sürece yazmaya devam edin. Belki bu birkaç saat ya da bir gününüzü alsın. Aklınıza geldikçe, tekrar ediyorum, bugünlerde yaşadıklarınız, bu zorunlu karantinanın size keşfettirdiği olumlu şeyler neler? Yaşadığınız olumsuz, sınırlayıcı, kısıtlayıcı şeyler neler? Önce bunların bir listesini yapmanızı öneriyorum. Ve bu listeyi birlikte incelemenizi, üzerinde birlikte düşünmenizi, birlikte değerlendirme yapmanızı istiyorum. Böylece bu sürecin daha gerçekçi bir tablosunu göreceksiniz. Çünkü her olayda olumlu yanlar olduğu kadar olumsuz yanlar da vardır. Yaşamın gerçeği budur. Hiçbir zaman dört dörtlük istediğimiz gibi bir hayatı elde etmek mümkün değildir. İşte tüm aile üyelerinin bunu görmesi için bu alıştırmayı yapın istiyorum. Yani bu süreçte birimizin aklına gelmeyen olumlu şeyler diğerinin aklına gelebilir. Ya da kısıtlayıcı şeyler herkes için farklı olabilir. İşte bu çeşitliliği, bu farklılığı görerek evdeki ilişkileri düzenleme sürecine başlayın istiyorum. Sonraki aşamada neler yapacağınızı bir sonraki videoda görüşelim isterseniz. Ve ben size ev ödevi olarak bu akşam bunu isteyerek ilk dersimizi bitirelim efendim. Teşekkürler.